Bazı savaşlar vardır, sonuçları itibariyle sonraki dönemlerde savaşın galibini efsaneleştirip bir halk kahramanına dönüştürür. Koyunhisar Savaşı da işte bu savaşlardan bir tanesidir. Osmanlı Beyliği ile Bizans İmparatorluğu arasında gerçekleşen ilk savaş olarak kayıtlara geçen Koyunhisar Savaşı on sekiz Temmuz bin üç yüz iki tarihinde başlamış ve dokuzuncu günün sonunda yani yirmi yedi Temmuz bin üç yüz ikide Osman Gazi'nin zaferiyle sonuçlanarak Osmanlı Beyliği'nin cihan devleti olma yolunda attığı en önemli adımlardan biri olmuştur. Bafeus Muharebesi olarak da adlandırılan Koyunhisar Savaşı'nın nerede yapıldığına dair çeşitli rivayetler bulunsa da en geçerli olan görüş, Bursa ile Yenişehir arasında bulunan ve eski adıyla Hamidiye Köyü olarak bilinen Koyunhisar Ovası'nda gerçekleştiği şeklindedir. Peki savaşa sebep olan gelişmeler nelerdi? Hatırlayalım isterseniz. Malazgirt Savaşı'ndan sonra akın akın Anadolu'ya yerleşen Türkler, Anadolu'da birçok devlet ve beylik kurarak sınırlarını Bizans aleyhine genişletmişlerdi. Anadolu'da kurulan bu beylik ve devletler içerisinde en güçlü olanı Anadolu Selçuklu Devleti'ydi. Zamanla diğer beylikleri de hakimiyet altına alan Anadolu Selçukluları en parlak dönemini Alaaddin Keykubat zamanında yaşamıştı. Ancak onun vefatından kısa bir süre sonra da zayıflamaya başlamıştı. Tam da bu esnada Moğollar Anadolu'ya girerek her tarafı yakıp yıkıyor, masum insanları acımasızca öldürüyordu. Artık savaş kaçınılmaz olmuş ve iki taraf bin iki yüz kırk üç yılında Köse Dağı Savaşı'nda karşı karşıya gelmişlerdi. Yapılan savaşta Selçuklular Baycu Noyan komutasındaki Moğollar karşısında direnememiş ve ağır bir yenilgi alarak yıkılış sürecine girmişti. Bu süreçte oluşan otorite boşluğu Anadolu'da yeniden birçok Türk beyliğinin kurulmasına sebep olmuştu. İşte bu beyliklerden bir tanesi de Anadolu'nun kuzeybatısında, Bizans sınırında mütevazi bir şekilde kurulmuş olan Osmanlı Beyliği'ydi. Kurulan beylikler içerisinde belki de en küçüğü olmasına rağmen kurulduğu andan itibaren Bizans tekfurlarıyla mücadele eden ve bu mücadelelerden başarılı sonuçlar alarak Karacahisar, Bilecik, Yarhisar, İnegöl gibi kaleleri fetheden Osman Gazi ve emrindeki kuvvetler Bizans'ı iyiden iyiye tehdit etmeye başlamıştı.
bin üç yüz iki yılına gelindiğinde ise Osman Gazi bir zamanlar Selçuklu başkenti olan İznik'i kuşatmış, Bizans'ın şehre ikmal ve erzak desteğini kesmek için de bölgeye giden yolları kontrol altına almıştı. Osman Gazi bu adımları atarken diğer tarafta da Bizans'ın Bursa valisi Adronos öncülüğünde Kestel ve Kite tekfurları Osman Gazi'ye karşı güçlerini birleştirmişler. Bizans İmparatoru Andronikos da Alanlardan oluşan iki bin ücretli askerini tekfurların topladığı kuvvetlerle birleşmek üzere gemilere bindirip bölgeye göndermişti. Gemilere bindirilen bu askerler Yalova'ya gelecekler ve burada tekfurların oluşturduğu kuvvetlerle Bursa'da birleşip İznik'e doğru hareket edeceklerdi. Söz konusu Bizans askerleri Yalova'dan karaya çıktıkları esnada Osman Gazi'nin bölgenin keşfi ve kontrolü için görevlendirdiği yüz kadar öncü keşif birliği Bizans tarafındaki askeri hareketliliği zamanında fark ederek durumu Osman Gazi'ye bildirdiler. Bu hayati tespit Osman Gazi'ye büyük bir avantaj kazandırdı. Zira Bizans askerleriyle tekfurların kuvvetleri birleşecek olursa sayıca Osman Gazi'nin idaresindeki ordudan üstün hale gelebilirler. Bu da Osman Gazi'yi zor durumda bırakabilirdi. Bizans güçlerinin karaya çıktığını ve tekfurların kuvvetleriyle birleşmek üzere harekete geçtiklerini haber alan Osman Gazi hemen bölgeye hareket ederek Bizans kuvvetlerini Koyunhisar mevkiinde karşıladı. Bizans ordusu bu hamleyi beklemiyordu. Zira onlara göre Osman Gazi tüm gücüyle İznik kuşatmasındaydı. Ancak durum hiç de onların düşündüğü gibi değildi. Osman Gazi beş bin kişilik kuvvetiyle Bizans ordusunun karşısına çıkmış ve onları çaresiz bırakmıştı. Osman Gazi'nin bu hamlesi Bizans ordusunda bir baskın havası yaratmıştı. Bizans kuvvetleri bu ani saldırı karşısında savaşmak yerine panik halinde geri çekilmeye başladılar. Çekilen bu askerlerin bir kısmı yine o dönemde Bizans kontrolünde olan İzmit'e, bir kısmı da gemilerle geldikleri gibi İstanbul'a geri döndüler. Koyunhisar Muharebesi şiddetli, çetin ve destansı bir savaş olmamıştı belki. Ancak Osman Gazi ilk kez doğrudan Bizans'ın resmi askeri ve ordusuyla karşı karşıya gelmişti. Üstelik savaşın kazanılmasında esas etken savaş meydanındaki askeri unsurlardan ziyade taktik ve stratejiydi. Savaşın destanlaşması ve Anadolu'ya yayılması Osman Gazi'yi bir kahramana dönüştürmüş, Anadolu'nun her tarafından gönüllülerin Osmanlı ordusuna katılmasını sağlamıştır.
Savaşta çok sevdiği yeğeni Aydoğdu Bey'i kaybeden Osman Gazi'nin yeğeninin şehadetine çok üzüldüğü, Koyunhisar girişine bir türbe yaptırdığı ve yeğenini buraya defnettiği belirtilir. Bazı kaynaklarda ise Aydoğdu Bey'in aslında Dimbos Savaşı'nda şehit olduğu, sonradan Koyunhisar'a defnedildiği belirtilmektedir. Koyunhisar Zaferi Osmanlılara kuzey yönü hariç Bursa'yı üç taraftan kuşatma imkanı vermiştir. Yine Koyunhisar Savaşı Halil İnalcık'a göre de Osmanlı Beyliği'nin artık devlet haline gelmesinin ilk ve en önemli adımı olarak görülmüştür.